İsteklerimize ulaşmada neden zorluk yaşayabiliyoruz? Bu videoda birazcık ondan bahsetmek istiyorum. İsmim Sezen Çetinkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler genelde istediğimiz şey için acaba bir aksiyona geçiyor muyuz yoksa yalnızca oturduğumuz yerden mi istiyoruz ve ondan sonra da onların olmadığını düşünüyoruz? Bugün birazcık böyle onun altını çizmek istiyorum. Yanımda da bir tane size kitap getirdim. Debbie Ford'un çok sevdiğim bir kitabı Işığı Arayanların Karanlık Yanı. Bu kitaptan şöyle kısa bir bölüm okuyacağım size ve gerçekten acaba siz hayatınızda arzu ettiğiniz şeylere ulaşmak için ne yapıyorsunuz? Birazcık size orada farkındalık e, sağlatacağını düşündüğüm bir kısım okuyacağım. Bizler hayatımızda hani bazen işte duyuyoruz. Beni takip edenler de e, bilirler. İşte ben de sorular paylaşıyorum. Bu sorular size katkı olur diyorum. Ya da işte olumlamalar tekrarlıyorsunuz. E, o soruları tekrarlıyorsunuz. Ancak burada özellikle belirtmek istediğim bir şey var ki bunlar e, herhangi bir tanesi, hangisini kullanıyorsanız kullanın. Bunlar sadece bir araçtır. Burada değişimi yaratacak olan sizsiniz. Yani siz eğer o soruyu sorduğunuzda gelen farkındalıkları, yani olasılıkların farkında değilseniz zaten farkındalığınızı kapatmış etrafınızdaki o duvarlar, bariyerlerden dolayı. Bu duvarlar, bariyerler de nasıl oluşuyor? Başkalarına ait olan duygu, düşünceleri, bakış açılarını, inançları alıyoruz. Böyle etrafımıza duvar örüyoruz. Onlar bizim etrafımızda sonrasında diğer olasılıkları görmemizi engelliyor. E, o zaman siz istediğiniz kadar soru sorun. O duvarlar, bariyerler üzerinizde olduğunda, böyle kalkık bir şekilde etrafınızı sarmış olduğunda zaten o olasılıkları da görememiş oluyorsunuz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ben soruyu sordum, ben de bir işe yaramadı. Sizde işe yaramamasının sebebi sizin duvarlarınızın, bariyerlerinizin olması. E, bu sorular, eğer bu dünyada herhangi bir şey bir kişiye katkı olduysa, bir kişinin işine yaradıysa bunu arzu eden herkesin işine yarar. Ancak bu demek değildir ki herkes aynı yoldadır, herkes aynı e, hani yolun üzerindeki aynı noktadadır. Burada bakmamız gereken şey o. Ben de bu çalışmalara ilk başladığımda sorular sormaya başladım. İlk başta ne olduğunu bile anlamadan soruyordum. Sonrasında e, o iyicene böyle içine girmeye başladığımda, daha da derinleşmeye, daha da derinleşmeye başladığımda bu yolda, yani aldığım eğitimlerle, işte seanslarla, e, kendi üzerimde yapmış olduğum çalışmalarla Vardığım yerde artık sorunun ta kendisi olmayı seçtim. Bu bir bana bundan dört yıl önce sen sorunun kendisi olacaksın deseydi, aa ne diyorsun <laughs> sen, ne saçmalıyorsun derdim, asla anlamazdım. Bu o yüzden e, adım adım sizin işinize ne yarıyorsa sizin işinize yarayan yerde sizin ilerlemenizle olacaktır. E, diğer türlü e, bu benim enerjime iyi geldiği için ben bu yolda ilerlemişimdir ve burada katkı almışımdır. Bu doğrudur ya da yanlıştır. İşte ilerlemediğim, seçmediğim diğer şeyler yanlıştır diyemeyiz. Herkesin kendi işine ne yarayacaksa zaten onu kendisinin deneyimleyerek bulabileceği bir şeydir. Burada yaptığım şey de işte sosyal medyadaki paylaşımlar olsun, burada olsun, sizlerle benim hayat yolumu kolaylaştıran araçları paylaşıyorum. Bu ama benim hayat yolumu kolaylaştırdığında e, mutlaka sizin de işinize yarayacaktır anlamına gelmiyor. Her zaman için kendi bilişinize güvenin. Size hafif gelen şeyleri yapın. Hafif geliyorsa çünkü işinize yarayacağı için öyledir zaten o. E, ancak hani burada ama ben soruları kullanıyorum, ben de bir işe yaramıyor <laughs> diyorsanız da hani aslında buradaki e, belirtmek istediğim yer orası. Yani soruların işe yaramaması gibi bir durum e, söz konusu değildir. Sadece orada siz etrafınızdaki e, o bariyerlerden dolayı, duvardan dolayı olasılıkları göremezsiniz. Sizle alakalıdır ya da gördüğünüzde sizin seçim yapmanızla alakalıdır. Burada kendinizi de yanlış yapmayın. Ay ben göremiyorum <laughs> olasılıkları demeyin. Bu olasılıkları görebilmeniz için zaten işte eğitimler oluyor, seanslar oluyor. Sizin hayat yolunuzu daha da kolaylaştırmaya katkı olacak şeyler. Burada bunu seçmek ya da seçmemek sizin seçiminiz. Sizin her zaman için bir seçiminiz var. Seçimsizliği de seçebilirsiniz. Neyi seçeceğinizi bilemediğiniz anda seçimsizliği seçeriz biz. Onu seçiyorum da bir seçimdir ya da bunu seçiyorum, o da bir seçimdir. Hepsi seçim hayatımızda. O yüzden burada kaynak her zaman için sizsiniz. Lütfen bunu her zaman için hatırlayın. Ee, işte ben sabahtan akşama olumlamalar yapıyorum, İşte sabah akşam sorular soruyorum ama hiçbir şey değişmedi diyorsanız etrafınızdaki o bakış açıları, sizi işte durduran, kısıtlayan inançlardan belki özgürleşme haline geçmeniz size katkı olabilir. Yoksa bu dediğim gibi sorunun, olumlamanın, e, herhangi bir şey, yani bunların her biri araç. Bu şeyi seçecek olan, e, eyleme geçecek olan, o farkındalığa sahip olacak olan kişi sizsiniz. Şimdi bu kitapta da çok sevdiğim bir bölümü okuyacağım sizlere. Eminim bu da e, böyle size farkındalık sağlatmak için e, katkı olacaktır. Hiçbir eyleme geçmeden sadece dua etmek dua değildir.
O sadece hayal kurmaktır. Yani öyle oturduğumuz yerden herhangi bir şey istediğimiz zaman aslında biz onu istemiş değil, yalnızca hayal etmiş <laughs> oluyoruz. Yani hayal kuruyoruz. Ee, evet, istediğimiz şey sonra da olmadı diyoruz. Ancak oturduğumuz yerden sadece istemek ona ulaşabilmemiz için yeterli olmuyor. Düşünün bakalım, etrafınızda herkes zengin olmak ister. Herkes paraya sahip olmak ister. Ancak herkes gerçekten o paraya sahip olabiliyor mu? Onun için bir eyleme geçmek gerekiyor. Yani oturduğumuz yerden istediğimizde ya da işte soru sorduğumuzda, olumlamalar yaptığımızda değil. Onunla ilgili herhangi bir eyleme geçmemiz gerekiyor. Bu illa en mükemmel eylem olmak durumunda değildir. Siz bir adım atarsınız, ikinci adımı atabilmek için o ilk adımı atmanız gerekiyordur. Önce bir adım atarsınız. Genelde insanların en çok gördüğüm şeyi en mükemmel adımı atmak için, o en mükemmel, en şahane seçimi yapmak için bekliyor. Beklediğiniz zaman size hiçbir katkısı yoktur beklemenin. Yalnızca beklersiniz. O bekleme halinde kalırsınız. Biraz daha <laughs> beklersiniz, biraz daha kalırsınız, kalırsınız, kalırsınız. Hayatınızda hiçbir şey değişmez. Hatta ve hatta siz değişmediği için hayatınızdaki o mutsuz olduğunuz alanlara odaklandığınızdan dolayı maalesef ki hayatınızda da o mutsuzluğu, hoşunuza gitmeyen alanları büyütmeye devam edersiniz. Yani eğer hayatınızda bir şeyden memnun değilseniz en şahane adımı atmayı beklemeden şu anda her ne adım atabiliyorsanız onun için, bunu değiştirebilmek için ne gerekir sorusunu eğer sorup ne gerekirse o adımı atmaya gönüllü olursanız eğer, ilk adımı atmanız zaten sizi ikinci adıma, üçüncü adıma, dördüncü adıma derken sizin için en şahane olan adıma, o yola zaten sizi o adımlarınız getirecektir. O yüzden hani bazen biz işte istediğimiz şeyler bizim olmuyor dediğimizde gerçekten onlar için ne kadar eyleme geçiyoruz biraz ona bakmak gerekiyor. Devam ediyorum şimdi kitaptan. Eğer biz kendimize yardım etmezsek Yaradan bize nasıl yardım edebilir? Bir zamanlar Yaradan'a derin bir iman besleyen bir adamın öyküsünü okumuştum. O sık sık arkadaşlarına kaotik yaşamının kendiliğinden yola gireceğini, çünkü Yaradan'ın onu gözeteceğini söylüyordu. Bir gün bu adamın yaşadığı kasabada çıkan büyük bir fırtına şiddetli bir sele yol açtı. Diğer kasabalılar eşyalarını toplayıp kaçarken bu adam Yaradan'ın onu koruyacağına inanarak yerinden kıpırdamadı. Sel suları onun evinin kapısından içeri girmeye başladı. Bir itfaiye aracı eve yaklaştı ve kurtarıcılar bu adama "Gel hadi, orada kalamazsın" diye bağırdılar. Ancak adam "Hayır" dedi. "Yaradan beni koruyacaktır."
Çok geçmeden sular bel hizasına çıktı. Sokaklar nehirlere dönüştü. Bir sahil güvenlik teknesi adamın evinin önüne geldi. Görevliler adama "Yüzerek dışarı çık ve tekneye gel" diye bağırdılar. "Hayır" diye bağırarak karşılık verdi adam. "Yaradan beni koruyacaktır." Yağmur yağmaya devam etti ve sonunda adamın evi tümüyle sular altında kaldı. O sırada bir helikopter adamın evinin üzerinde uçarken pilot aşağıda çatının üzerinde dua eden adamı gördü. İp merdiveni aşağı indiren pilot helikop- hoparlörden "Hey sen, aşağıdaki merdivene tutun, seni kurtaracağız" dedi. Yine adam inancını tekrarlayarak "Yaradan beni koruyacaktır" dedi. En sonunda adam boğuldu. Cennetin kapılarına geldiğinde o kendini ihanete uğramış hissediyordu. "Tanrım" dedi, "sana inanmış ve beni kurtarman için dua etmiştim. Sen beni her zaman koruyacağını söylemiştin. Ama sana en çok ihtiyacı duyduğum anda orada değildin." "Ne demek istiyorsun?" diye karşılık verdi Yaradan. "Sana bir itfaiye aracı, bir tekne ve bir de helikopter yolladım. Daha ne istiyorsun?" Bu şahane bir kısım bu kitapta. Bu kitabı zaten çok seviyorum ben. Arzu ederseniz alıp okuyabilirsiniz sizler de. Ee, bu bizim gerçekten <laughs> hayatımızda biz Yaradan'ın bizi evet koruyacağını, her zaman bizimle olduğunu biliyoruz, söylüyoruz. Ee, ancak acaba onun gönderdiği olasılıkları ne kadar fark edebiliyoruz? Bunun, bunun nasıl olmasını tanımlıyoruz? Bu sizin hayatınızda belki size herhangi bir şey söyleyip sizin hayatınızda o değişimi başlatacak olan bir arkadaşınız olabilir. Ee, belki hiç aklınızda bile olmayan ama bir yerde karşınıza çıkmış, işte sosyal medyada mesela karşınıza çıkmış, merhaba demiş biri olabilir. Hiçbir şey hayatta tesadüf değildir. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız bunları duymanız asla ve asla tesadüf değil ve benden duymanız tabii ki tesadüf değil. Ben e, kendi üzerimde bu çalışmaları yaptıktan sonra e, baktım ki hayat yolum kolaylaşıyor ve dedim, aa, burada böyle bir kolaylık var. Ve dedim ben, aa, bu kolaylığı seçenlere o zaman yol arkadaşlığı yapmayı seçiyorum dedim ve on üç senelik bir kurumsal hayatımı bir tarafta bırakıp Yeni ilerlediğim yolda sizlerle buluşmayı seçtim ve burada e, bu araçları, kullandığım şeyleri size e, buradaki içeriklerle, işte yaptığım seanslarla, verdiğim eğitimlerle sizlere katkı olmak için e, birçok alanda aslında e, sizlerle bu bilgileri paylaşıyorum. Sizleri davet ettiğim bir alan var. Sizin kendinizin aslında daha iyi versiyonuna geçebilmeniz için. Siz bunu talep ettiyseniz Yaradan size de birilerini gönderir. Ama dediğim gibi siz eğer bunu görüp seçerseniz, siz bir eyleme geçerseniz sizde bu değişim gerçekleşir. Yaradan sizi size ulaşabileceği bazen kişiler gönderir. Bazen okuduğunuz bir tane kitapta bir şey görürsünüz. Bazen sadece bir reklamın sloganında bir şey görürsünüz. Yani her zaman için aslında size o mesajlar gelir. Siz burada önemli olan fark edip onunla ilgili herhangi bir aksiyona geçebiliyor musunuz? Gerçekten hiçbir şeyin tesadüf olmadığını biliyor musunuz? Burada olmanızın da örneğin ya da hayatınızda her nerede ne yapıyorsanız. Hiçbir şey tesadüf değildir. Ve siz orada bu farkındalığa varıp eğer herhangi bir seçim yaparsanız, yapmak zorunda değilsiniz. Ama yaparsanız bilin ki zaten siz bunu bir yerlerde farkında olarak ya da olmayarak seçtiğiniz içindir. Yani siz Allah'a belki işte dua ettiğinizde, yani daha e, kolaylıkla bir yaşamı talep ettiğinizde kolaylıkla yaşam böyle altın tepsiyle <laughs> size sunulacak bir şey değil. Kolaylıkla yaşamayı seçtiyseniz artık ben hani zordan beslenmeyi, işte zorla bir şeyleri yapmayı değil de hayatımda her şey kolaylaşsın, böyle hafiflesin, neşe olsun, işte mutluluk olsun, huzur olsun, bunu talep ettiyseniz sizi bu alana geçirecek olan birilerini gönderir Yaradan. Eğer siz seçerseniz. Umarım katkı olmuştur bu video izleyenlere. Ee, bu gibi içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, katkı alacağını düşündüğünüz kişilerle de bu videoları paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da lütfen yorum kısmına bırakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.